Merhabalar, bugün sizlere glutarik asidüri tip 1 hastalığından kısaca söz etmek ve bir örnek çiftimizi, tedavi ettiğimiz bir örnek çiftimizi sunmak istiyorum. Hastalık bu resimde gördüğünüz gibi çocuklarda ağır hareket kusurlarına ve sakatlığa yol açmakta. Anne ve babadan genetik olarak taşınabilmekte. Sağlıklı anne babanın hasta genlerinin bir araya gelmesiyle ortaya çıkmaktadır. Glutaril enzim eksikliği, glutaril koenzim A enzim eksikliği ile ortaya çıkmaktadır. Beyinde parabazal ganglion dediğimiz kasları kontrol eden ana nöronların buralarda amino asitin fazla birikmesi sebebiyle harabiyete uğraması sonucu ortaya çıkar. Doğum sonrasında her şey normal giderken birkaç ay sonra sakatlıklar başlar ve kaçınılmazdır. 100 binde bir görülmekte, ender görülmekte. Fakat yine de çok ağır nöromotor gelişim bozukluklarına yol açtığından önemli bir sorun olarak ortaya çıkmakta. Biz bu hastalığın ortaya çıktığı ailelerde hasta genlerin tespiti, bunlara özel markerların geliştirilmesi ve tüp bebek tedavisi yoluyla elde edilen embriyolarda yapılan biyopsiyle sağlıklı embriyoların seçimi, hasta embriyoların ayrılması yoluyla ailenin sağlıklı çocuklara kavuşmasını sağlayabiliyoruz. Ülkemizde akraba evliliği sıkça görülen bir kavram. Bu tür genetik geçişli hastalıklar da çok ender görülmüyor. Bunun dışında çok sayıda hastalıklardan da kaçınmak, genetik test ve embriyoların test edilmesi ve tüp bebek yoluyla çok sayıda hastalıktan kaçınmak, sağlıklı bireylere kavuşmak mümkün olabiliyor. Çiftimiz çok zor koşullarda bize ulaştı ve arka arkaya iki sağlıklı çocuğu edinebildiler. İyi bir örnek teşkil etmesi açısından bu kaydı, ailenin kendisinin yolladığı kaydı sizlere sunuyorum.
Merhabalar. Ben Rıdvan Mol, eşim Hane Mol, çocuklarımız Zeynep, Hiba, bir de Daniel.
En büyüğü kaybetti zaten.
Bir kızımız daha vardı, Nursima Mol. O da
Ablası gibi, Zeynep ablası gibi.
Zeynep'in ablası. <clears throat> Onu kaybettik. 20 yıl sonra
Bak babana bak.
çok saygıdeğer hocamız Murat Gürkan Arıkan, önce Allah sonra sayesinde sağlıklı çocuklara kavuşmamız oldu. Tam 20 yıl aradan sonra kendisine şimdi yani ilk başta çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tamam.
Allah razı olsun diyoruz. Saygılarımızı gönderiyoruz. Hikayemiz 2005 yılında ilk çocuğumuz Nursima'nın dünyaya gelmesiyle başladı. Nursima gelmesiyle bir mutluluk yaşadık.
Gayet sağlıklı, normal bir doğum gerçekleşti. Dünyaya geldi çocuk.
4 aya kadar gayet normaldi.
4 aya kadar da gayet normaldi. Yani herhangi bir hastalık belirtileri falan da yoktu. 4 aydan sonra ateşsiz bir havale geçirdi. Doktora gittik. Çocuğun havale geçirdiğini onlar da söylediler. Diazemle herhangi bir, yani çok hastane dolaştık ama teşhis konulamıyordu. Havalenin sebebi bilinmiyordu. İşte 2 yıl geçti aradan.
İkinci çocuğumuz.
Ondan sonra ikinci çocuğumuz Zeynep dünyaya geldi.
Hamilelik sırasında zaten
Evet. Ablası bu durumdayken işte biz de daha şeyli davrandık. Bu sağlıklı, herhangi bir sıkıntı yok.
bebeğin bir şeyi yoktu.
Herhangi bir sıkıntısı yok dediler. Seviniyorduk tabii. Ondan sonra Zeynep dünyaya geldi. Zeynep dünyaya geldi.
Bu da gayet normal bir çocuktu.
Bu da gayet normal çocuktu. Her hareketleri herhangi bir şey gözükmüyordu. O da 3. aya geldi.
4, 4, 5, 4,5 aylıkken
4. aya girdi o da. Yani 4,5 aylıkken o da ablası gibi aynı şekilde havale geçirdi.
aynı şekilde aynı
Hatta bütün kazandığı becerilerini kaybetti.
kaybetti. Boynu falan tutamıyordu.
Boyunu daha önce tutuyordu. Bu sefer boyunu tutamıyordu. Eller çapraz şekilde ters döndü.
Aynı ablası gibi.
Kasılmalar başladı. Aynı ablasındaki hastalık şekli aynısı kardeşi Zeynep'te de çıktı. Ondan sonra biz bu bize şey yaptılar.
Bu sefer
Gene doktor gezdik, doktorlara gezdik, hastanelere gezdik. Bir türlü teşhis konulamadı çocuklara. Çünkü bir hastalıkları nedir? Bir isim konulamadı. En son bir tavsiye üzerinden İstanbul'a gittik.
orada da bir sürü
Orada da bir sürü teknikler Doktor Koray Bey'le tanıştık. Allah kendisinden hastalık belirtiler yani tanısı konuldu, teşhis yapıldı.
teşhis
Çocuklarda glutarik asidüri tip bir hastalığı varmış. Metabolik bir hastalıkmış, beslenmeyle ilgili.
genetik bir hastalık. Bize de söylediler bu bizde hani genetik gen uyuşmazlığı var bizde.
Bizde de evet gen uyuşmazlığı varmış, evet.
Başka çocuklarımız olursa aynı şekilde çok bir risk.
Aynen evet hocalarımız bize dediler ki yani herhangi bir çocuklarınız tekrar bu şekilde olabilir dediler. Yani bu glutarik asidüri tip bir hastalığı taşıyabilirler. Aynı hastalığı genetik hastalık olduğu için bizde ara oldu.
Genetik hastalığı olduğu için normal
8 yıldan sonra artık Aile içinde akrabalar olsun, komşular olsun, artık çocuk sahibi olun diye bize söyledik.
Danıştık.
Koray Kebir hocamıza danıştık. Hocam böyle bir şey düşünüyoruz, ne diyorsunuz?
İmkan var mı yok mu?
İmkan var mı diye birkaç soru yönelttik. Hocamız da sağ olsun, Allah ondan da razı olsun, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize var dedi, bunu tüp bebek yöntemiyle bizi İstanbul Üniversitesi Yeni Yüzyıl, Gazi Osman Paşa Yeni Yüzyıl Hastanesi'nde Doktor Murat Gürkan Arıkan'la tavsiye etti. Ona gideceksiniz dedi. Bizi bu arada tekrar doğal yoldan eşim hamile kaldı. Tabii bayağı bir endişelendik, çok korktuk.
8 yıldan sonra tüp bebek yöntemiyle düşünüyorduk.
Yani 8 yıldan sonra böyle bir biz tüp bebek düşünürken, tüp
Hazırlamaya başladık kendimize.
bebek düşünürken, tüp bebeğe hazırlanırken doğal yoldan bir
Üçüncü çocuğa hamile kaldık.
eşim hamile kaldı doğal yoldan. Tabii ki biz bunu hemen Gürkan hocamıza koştuk. Gürkan hocamıza gittik. Hocam böyle böyle bir durum var dedik. Hatta aldırmayı da düşündük. Yani bir hakkımız yoktu böyle bir çocuk daha dünyaya getirmeye şeyimiz yoktu. Bayağı bir korkuyorduk. Hocamız gerek yok dedi. Birkaç tane test yapıldı bizim, öyle mi?
Evet.
Amniosentez miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Evet, amniosentezdi yanılmıyorsam.
Karnında bir
Anne karnında tedavi başladı.
sıvı alınıyor.
Sıvı alındı.
Test
Hocamız çok sağ olsun. Ondan sonra bize müjdeli haberi verdi. Hatta bu Ankara'ya herhalde bir tıp merkezine falan şey yaptı.
23 gün sonra test sonucu geldi.
20 gün içerisinde bize sonuçlar geldi. Bize güzel bir müjde verdi. Tabii ki hocamızın da güler yüzü bize sürekli, evet, evet doğrudur.
3 aylıkken ama o test yapılıyor.
3 aylıkken yapıldı. Bize güzel bir müjde verdi. Çocuğumuzun gayet sağlıklı olduğunu, aldırmamıza doğurabileceğimizi söyledi.
Doğurabilirim.
Hiç şey yapmadan, çünkü bayağı güzel bir şeyle hocamız daha anne karnındayken herhalde, anne karnındayken çocuğumuzun sağlıklı olduğunu, yalnız taşıyıcı bir çocuk dünyaya getireceğimizi söyledi. Biz taşıyıcı ne olduğunu da dahi bilmiyorduk. Yani önemli bir şey değildi.
Geni taşıyor ama hastalıklı değil.
Evet. Geni taşıyor, hastalıklı değil dediler.
Bizim gibi mesela.
Evet.
Biz de aynı şekilde bu geni taşıyoruz ama hastalıklı değiliz.
Bayağı bir evet.
Gayet sağlıklıyız Allah'a şükür.
Çocuğumuz dünyaya geldi. Çok şükür, elhamdülillah. Yani hibamızı gördünüz. Hibamız da gayet sağlıklı. Şu anda
4 yaşında, 4,5 yaşında.
5 yaşına giriyor. Yani 5, 4,5 yaşına, 5 yaşına giriyor. Gayet sevincimiz oldu. Ondan sonra bu Hiba'yı gördükten sonra tabii ki çocuk şeyimiz daha da fazla oldu.
Bir daha da çıktı şimdi.
Biz gene hemen hocamıza koştuk. Hocam tüp bebek istiyoruz dedik. Yani sağlıklı bir çocuklar istiyoruz dedik.
Bir daha bu riske girmeme.
Evet, bir daha ben yani bir riske girmemek için normal doğal yoldan da çocuk sahibi olabiliyoruz.
Çok riskli. Tesadüfen Hiba böyle sağlıklı çıktı ama
Evet ama işte bilmiyorum artık şimdi hocamızla danıştık. Hocamız da sağ olsun hemen bir tedaviye başladılar. Öyle mi?
evet, tüp bebek tedavi başladı.
Tüp bebek tedaviye başladık. Zaten ilk etapta embriyolar alındı. 6 tane embriyo alındı. İki tanesi herhalde, iki tanesi evet yanılmıyorsam iki tanesi aynı ablaları gibi hastalıklı çıktı.
Hastalıklı çıktı. Dörtü sağlıklı
4 tanesi de sağlıklı çıktı. Bir tanesini de hemen
Transfer de edildi.
embriyodan transfer edildi. Şu anda da Daniel oğlumuz var.
İlk denemede
İlk denemede sağlıklı bir şekilde, ilk denemede hemen başarılı bir şekilde gelişti.
şekilde geçti. Evet, Allah'a şükür.
Bir oğlumuz oldu. Çok çok sevinçliyiz.
Güzel bir hamile süreci geçirdik.
Güzel bir süreç geçirdik. Yani herhangi normal bir doğum da oldu.
Endişe etmeden.
Yani tüp bebek olduğu halde normal bir doğum gerçekleşti.
Evet.
Sağlıklı, çok güzel bir oğlumuz var.
Allah'a şükür.
Allah'a binlerce şükürler olsun. Tabii ki önce Allah, ondan sonra Murat Gürkan hocamız sayesinde kendisine burada şükranlarımızı sunuyoruz. Ona çok minnettarız. Çok çok teşekkür ederim hocamıza ve de ekibine. Gazi Osman Paşa Yeni Yüzyıl Hastanesi'ne de çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün herkese çok çok teşekkürler ediyoruz.
Hocamıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Özellikle hocamıza, özellikle hocamıza ve de ekibine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok mutluyuz.
Bizim gibi aileler var.
Bizim gibi aileler vardır mutlaka.
İnşallah onlara da bir
İnşallah bunlara da eğer bu video böyle bir amatör bir video çektik. İnşallah bir fayda dokunur. Burada da hatta ben şuna da şahit oldum. Cizre Devlet Hastanesi'ne gittik. Bu hamilelik döneminde. İşte bu neydi o vurduğumuz yine? İğnenin ismi neydi?
hatırlamıyorum şimdi.
Evet. Sürekli her gün iğne vurmaya giderdik.
Evet.
Orada da işte tüp bebek falan dedik. Orada da baş hemşireydi herhalde. Baş hemşire bu iğneyi normal tüp bebek yapanlar kullanıyor dedi. Evet dedik, böyle böyle durumu anlattık. Aynı şekilde anlattık. Baş hemşire olduğu halde yani böyle bir şeyden bilgisi yoktu. Ya bizde de engelli çocuklar dünya geliyor, korkuyoruz. Ama böyle bir şey var dedik. İstanbul Üniversitesi tıp Gazi Osman Paşa Yeni Yüzyıl Hastanesi'nde Murat Gürkan hocamız var. Telefonunuzu da verebiliriz galiba. Biz sizden izin isteyip sizinle görüşmek istediler. Onlar da aynı şekilde bizim durumumuzdalar. Çocuk sahibi olmak istiyorlar. Biz anlatıyoruz. Allah herkese sağlıklı çocuklar nasip etsin. Sayenizde hocam çok çok sağ olun. Çok mutluyuz. Sizinle de gurur duyuyoruz. Böyle bir şey sağladığınız için yani kelimeler yetmiyor. Neler söyleyeceğimizi de bilmiyoruz. Çok çok sağ olun hocam.